<clears throat> Burası bizim web sitemiz. Biz 2017 yılında İstanbul Kalkınma Ajansı projesi olarak faaliyetlerimize başladık. Dediğim gibi biz siber güvenliğin bir işletme sorunu olduğunu, siber güvenliğe bir yönetim bilişim sistemleri bakış açısıyla yaklaşılması gerektiğini düşünerek tüm faaliyetlerimizi organize ettik. Web sitemize baktığınız zaman düzenlediğimiz siber kampları görebilirsiniz. Bu zamana kadar birçok siber kamp düzenledik. İnşallah Temmuz ayında da bir sonraki siber güvenlik kampımızı düzenliyoruz. Bu siber güvenlik kamplarımıza öğrenci alırken online bir sınav yapıyoruz. Bu bir ön eleme sağlıyor. Bu ön eleme sonucunda bir ikinci sınavda yaparak kamplarımıza öğrenciler alıyoruz. Bu zamana kadar yaptığımız bizim kamplarımızı bitiren öğrenciler şu an ülkemizdeki birçok önemli kurumda çalışma imkanı elde ettiler. Bunların içerisinde birisi IBM'dir. Turkcell'de mesela ve Garanti Bankası'nda çok fazla sayıda kampımızı bitirip orada çalışan öğrenciler var. Bu kamplarımız bir hafta sürmektedir. Bu kamplarımızda öğrencilere bir hafta yoğun bir program uygulamaktayız. İlk başlarda bu kamplarımız bir beyaz şapkalı hacker. İlk kampımız bizim beyaz şapkalı hacker eğitimi veren bir kamptı. Daha çok saldırı ve sızma teknikleri üzerineydi. Ama daha sonraki kamplarımızda işin siber savunma yönünü de vurguladık. Hatta en son 2020 kampına baktığımız zaman SCADA sistemlerine yönelik, otomasyon sistemlerine yönelik siber güvenlik nasıl oluyor diyerek biz SCADA sistemlerine yönelik bir sınıf oluşturduk. Diğer sınıfta ise defans ağırlıklı olarak ürünlere yönelik bir kamp oluşturduk. Aynı şekilde konferanslarımıza baktığımız zaman da çok sayıda konferans düzenledik. Bu konferanslar özellikle kişisel verilerin korunması kanununa da çok önem verdi. Bildiğiniz gibi aynı şekilde 2017 yılında Kişisel Verileri Koruma Kanunu da hayatımıza girdi. O esnada bu yasa henüz bilinmezken üniversitede düzenlediğimiz etkinliklerde hem Kişisel Verileri Koruma Kurumu'ndan yöneticiler geldiler. Kişisel Verileri Koruma Kurumu Başkanı Profesör Doktor Faruk Bilir Hoca'yı ağırlama şansımız oldu ve direkt katılımcılarımıza bu konuda bilgiler verdik.
Aynı şekilde 2017 yılından bu yana ilk yıl devlet desteği almakla beraber kendi ayaklarımızın üzerinde durarak burada sponsorlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Sektörde bizden hizmet alan firmalara çok teşekkür ediyoruz. Bu zamana kadar ilk başlangıçta bir destek almakla beraber bir yılı süreyle geri kalan zamanda kendi ayaklarımızın üzerinde durmayı da başardık. Burada ne demiştik? Neden ismimiz Yönetim Bilişim Sistemleri Siber Güvenlik Merkezi? Bugün artık siber güvenlik bir işletme sorunu haline almıştır. Çünkü bir siber saldırı olduğu zaman bu işletmeyi her yönüyle etkilemektedir. Baktığımız zaman bir siber saldırı olduğu zaman saldırıya uğrayan kurum maddi zarara uğramaktadır. Bugün ransomware saldırılarına baktığımız zaman veriler şifrelenmekte, kuruma ait kritik veriler şifrelenmekte, kuruma ait tüm veriler silinip yedekler dahi silinmekte ve sistemlerin çalışır hale gelmesi için fidyeler ödenmesi gerekmekte. Biz aynı zamanda siber olay müdahaleleri de yapıyoruz ve baktığımız zaman bugün ortalama fidye bedelleri 4 Bitcoin, 7 Bitcoin arasında değişmekte. Yazın siber olaylara müdahale yaptığımız zaman Bitcoin değeri 100 bin liraydı. Yaklaşık bir 5 Bitcoin ödediğiniz zaman bir 500 bin liraya karşılık geliyordu. Bugün baktığımız zaman değeri 2 milyon liraya yaklaşan fidyeler söz konusu olabiliyor. Siber saldırıya uğrayan bir firma ne yazık ki ileride yapacağı yatırımlardan vazgeçmek durumunda kalıyor. Bu sebeple o şirketin kaderi değişiyor. Aynı şekilde bir veriler dışarı sızdığı takdirde bu durumda KVKK kurumundan gelecek cezalar olabiliyor. Bir siber saldırı olduğu zaman şirket itibar kaybına uğrayabiliyor. Marka değeri zedelenebiliyor. Bu yüzden siber güvenlik olarak ele alınmalıdır ve siber güvenliğin sorumluluğu üst yönetimlerdedir.
Bilgin Bey, araya giriyorum, kusura bakmayın. Diğer oturumumuza geçelim isterseniz. Dinleyicilerimizi diğer tarafta ağırlayalım.
Tamam. O zaman ben buradan ayrılıyorum şu anda. Sunumumla devam etmek üzere.